Merhabalar. Bugün size e, çift iğne ile dikişi anlatacağım. Bu çift iğne triko ve e, penyelerde kullanıyorum genelde. Bunun için ilk önce makineye bunu takıyoruz. Ardından da iki tane ipimizi geçiriyoruz. İlk önce birinciyi geçiriyoruz. Ardından ikinci iğnemizi takacağız. Pardon, ikinci ipimizi takacağız. Şimdi ikinci ipimizi takıyoruz. İğneye de tek tek geçiriyoruz iplerimizi. Eğer diktiğiniz şeyde puntolama olursa lütfen e, tansiyon ayarını kontrol edin. Önceden bir örnekte dikiş yapın mutlaka. Şimdi bir triko aldım elime. Dikiyorum. Size yakınlaştırayım, göstereyim. Önde iki iğneyle dikilmiş bir görüntü var. Arkada da zikzak görüntüsü var. Bu kumaşın esnemesini engellemiyor. Teşekkürler izlediğiniz için.